Buradan çıktıktan sonra direkt daireye geçiş yapıyoruz. Hemen girer girmez solda bir gömme dolap. Sol tarafımızda bir çocuk odası. Şöyle geniş, ferah bir çocuk odası. Hemen koridorun sağında banyo, tuvalet. Şöyle bir arada. Dur. Hemen koridorun tekrar solunda mutfağımız. Yine geniş, ferah bir yemek masası mevcut. Böyle güzel bir manzaraya sahip bir balkon. İster açılır, ister kapanır balkon. Burası hemen salon. Salonda geniş ve ferah bir salon. Şöyle. Bu da yatak odası tekrar. İkinci yatak odası. Ve burası da ebeveyn yatak odası. Şöyle. Bütün odalar aydınlık. Ferah. Gömme dolaplar gördüğünüz gibi. Buralarda gömme dolap. Böyle dairemiz. Dairenin içerisinde bir de ebeveyn banyosu mevcut. Şöyle arkadaşlar. Tekrar çıktığımızda koridora, kapıya doğru yöneliyoruz. Evet, şöyle.